Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Mars Akrep transitinden bahsetmek istiyorum. otuz Ekim iki bin yirmi bir, yani bugün itibariyle Mars Akrep Burcu'na geçiş yaptı ve on üç Aralık'a kadar Akrep Burcu'nda seyahat edecek. Bu neleri ifade ediyor, neler karşımıza çıkıyor, tüm detaylarıyla bu videoda anlatacağım. Normalde ben Mars burçlarda pek video çekmiyorum. Nasıl olsa haftalıklarda detayları anlatıyoruz gezegen geçişlerini diyerekten. Ama bu transit biraz farklı. Birazdan detaylara girince anlayacaksınız. O nedenle çekme ihtiyacı duydum. Çünkü iki bin yirmi ikideki tutulmalar Boğa ve Akrep kaspında olacağı için özellikle otuz Ekim'den on üç Aralık'a kadar gündeminizde neler var, yani tercihleriniz neler olacak, onları çok iyi tercih edin, tercihlerinize doğru odaklanın ki iki bin yirmi ikide de bunlar çok gündeminizde olacak diyerekten ben Mars Akrep videosunu çekme ihtiyacı duydum. Şimdi otuz Ekim'de saat on yedi yirmi birden itibaren Mars Akrep Burcu'na geçiş yaptı. Şimdi Mars Akrep nedir? Biraz ondan bahsedelim. Mars bizim yaşam gücümüz aslında, aksiyona geçme şeklimiz, ilişkideki, cinsellikteki tavrımız, sevme şeklimizi ifade ediyor. Öte yandan hani hırslarımız, yaşam gücümüz, Güneş'ten sonraki en etkili gezegen olan Mars sonuçta ve bizim hani bu hayattaki yaşama gücümüzü, savaşma gücümüzü ifade eden gezegen Akrep Burcu'na geçmesi, biliyorsunuz Mars Koç'ta ve Akrep'te yönetici pozisyonda, Akrep'e geçmesiyle beraber hem güçleniyor, asalet kazanıyor zaten. Dolayısıyla da biraz daha böyle Akrep gibi biraz hesaplı, stratejik, böyle Koç gibi dan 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 bağırarak göstere göstere değil de biraz daha stratejik hesaplayarak ve daha böyle akılcı bir şekilde savaşıyor diyebilirim. on üç Aralık'a kadar aslında hepimizin içine sanki bir dedektif kaçmış gibi olayları iyice böyle şüpheci olabiliriz. Altında bir sebep arayabiliriz. Daha kıskanç olabiliriz. Tutkulu ilişkiler, yüksek libido, e, hırsların daha çok böyle yönetme dürtüsü, daha çok dürtüler bizi yönetebilir baktığımızda on üç Aralık'a kadar bunları biz aslında gözlemleyebiliriz. Ben notlar çıkardım epey. Şimdi onlardan bahsedeceğim size ne var ne yok diye. otuz Ekim'de geçti. Şimdi Mars Akrep Burcu'na. dört Kasım'da Güneş Uranüs yüz sekseni var aslında. Burada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Güneş Uranüs yüz sekseni Ee, şöyle bir şey, yani Güneş Uranüs, yani Güneş Akrep'te olduğu için yöneticisi Mars'a gidiyorum. dört Kasım'daki Güneş Uranüs yüz seksenliği böyle beklenmedik ani durumlar, borsa, ekonomi, krediler. Çünkü Akrep Burcu aynı zamanda ödemeleri, borçları ve hani çıkan paraları da biraz böyle krizleri de ifade ettiği için mali konular ve bankacılık sektörüyle alakalı E, dört ve beş Kasım biraz tehlikeli gözüküyor ki zaten biliyorsunuz beş Kasım'da bir Mars, e, yani beş Kasım'da bir Marsiyen dediğimiz bir Akrep burcunda Uranüsyen daha doğrusu bir yeni ay var. Mars başrolde Akrep'ten dolayı. O nedenle dört ve beş Kasım biraz tehlikeli gözüküyor. E, dört Kasım'da özellikle Ay Mars kavuşumu var üç derece Akrep burcunda ve sabit yıldızlarda da Princeps e, özelliklerini vurguluyor. E, Princeps sabit yıldızı özellikle Mars'la kavuştuğu zaman hak, hukuk, adalet, zeka, e, polisiye ve kriminal olaylar, hani bunları yaşatır ama bir şekilde yırtmayı da ifade ediyor. E, zeka olarak da güzel ama kriminal olaylara da maruz kalmayı ifade ediyor. Maruz kalanları da korumak gerektiğini, seks ve ilişkide takıntıyı, yüksek cinsel enerjiyi, tacize uğramayı, taciz etmeyi, aile içi taciz ve ensest ilişki tehlikesi var. Özellikle dört ve beş Kasım'da çok dikkat edelim buna. Bu videoyu biraz da şu yüzden çekiyorum. Biz zaten bir Akrep burcu ülkesiyiz ve e, maalesef ki kadın cinayetleri eksilmeden daha tam tersine artarak devam ediyor. E, İstanbul Sözleşmesi'nin de kalkmasıyla beraber daha böyle bir e, nasıl diyeyim, on, ya, ya bu işleri, bu kötü şeylerle uğraşanlara daha bir özgüven mi geldi, ne oldu bilmiyorum ama bu kadın cinayetlerindeki artış epey canımızı sıkıyor. Şimdi Mars Akrep'te de çok dillendirmek, dillendirmek istemiyorum ama bunlar yaşanabilir. O nedenle kız çocuklarımıza, eşlerimize özellikle daha çok sahip çıkmalı. Akşam saatlerinde bilmedikleri yerlerde, karanlık sokaklarda çok gezmemelerini öngörmeliyiz. on üç Aralık'a kadar çünkü kritik gözüküyor. E, bu aslında yeni ayda da Uranüsyen ve maalesef ensest ilişki e, tehlikesi, ta-, taciz, tecavüz gibi olaylar da maalesef görülebilir. İnşallah kadın cinayetleri de yaşanmaz diye umut ediyorum ama biraz zor gibi gözüküyor. Neyse, e, gelelim on Kasım'a. on Kasım'da Mars-Merkür kavuşumu olacak yedi derecede ve akabinde de zaten on bir Kasım'da da e, Satürn'e kare yapacak. E, şimdi Mars-Merkür kavuşumları aslında şöyle güzeldir. Baktığımızda e, aklımızdaki fikirleri, e, planları uygulamak adına, aksiyona dökmek adına daha böyle istekli, hırslı ve iş bitirici olmak isteyeceğiz. O manada güzel. E, lakin Satürn'e kare yapması özellikle burada bir de Kambalya sabit yıldız olmasından mütevellit büyüdür, kötücül olaylardır, ahlaksızlıktır, aldatma, cinsel enerjiyi kötüye kullanma gibi olayları da meydana getirebilir. Özellikle Mars-Satürn karelerinde hem e, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor e, en başta. Ateşli hastalıklara, bulaşıcı hastalıklara çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de Akrep Burcu aynı zamanda cinsel organları, üreme organlarını, boşaltım sistemini de ifade ettiği için ve zührevi hastalıkları, o nedenle bu akrep süresince bunlara da daha çok dikkat etmemiz lazım sağlık açısından.
E, casusluk, polislik olaylar, simya konuları ve soruşturmalar on ve on bir Kasım'da bunlar daha çok gündemde olabilir, aklınızda olsun. on üç Kasım'a geldiğimde ise Mars Kiron yüz elliliği var. E, Mars Kiron yüz elliliği varken bir de Mars Uranus tam yüz seksen, e, oluyor ve aynı, o gün de aynı zamanda Ay Neptün Balık burcunda kavuşuyor arkadaşlar. Yani on üç Kasım'da çok kritik bir gün. E, fikirlerde, düşüncelerde, e, nasıl söyleyeyim, ilişkilerde birden kopma noktası ya da işte canımızın acıtılması. İnşallah cinayetlerde çok fazla tetiklenme olmaz diye ümit ediyorum. Bir de Ay Neptün hani balıkta kavuştuğu zaman biz böyle daha çok inanmak isteriz. Bir şeylere daha çok iyimser oluruz. Belki de körü körüne iyiliği de ifade edebilir burada. O nedenle ilişkilerdeki, e, roller çok önemli. Hem acıtmamak karşı tarafın canını hem de bir şeyleri zorla yapmamak önemli. İlaveten de zaten Merkür Uranüs tam yüz seksen olduğu için ilişkiler bir anda kopma noktasına gelebilir. Ya da işte nasıl söyleyeyim, ya benimsin ya kara toprağın tarzında kötücül olayları da çağırabilir. Ee, inşallah olmaz tabii ki öyle şeyler. Yani Mars Akrep'te okey, güçlü, güzel. Yani teraziye göre hakikaten daha iyi bir etki. Ee, gelin görün ki şimdi buradaki yani Satürn'le karesi, Uranüs'le karşıtlığı ve de tutulmaların iki bin yirmi ikide Akrep aksında olması biraz sıkıntılı süreçlere, ilişkilerin daha çok mercek altında olacağını, cinsellikle alakalı skandalların, kriminal olayların, cinayetlerin, kadın cinayetlerinin ve suikastlerinin de aslında burada e, ifade ettiğini, çünkü akrep yeraltı konuları, patlamalar, depremler, bunları da ifade ettiği için aslında iki bin yirmi ikide biz biraz da bunları da gözlemliyor olacağız. E, bir bakıma iki bin yirmi ikinin hem ekonomik anlamda hem de gündem olarak bir perspektif olarak hani bize bir kabataslak gösteriyor, röntgen gibi de söyleyebilirim bunu. Sonrasında on yedi Kasım'da Mars Uranüs tam yüz seksen etkisinde. Tabii artı eksi üç gün olarak biz her zaman bunu göz önünde bulundurduğumuz için siz bunu on altısından on dokuzuna kadar diye düşünebilirsiniz. Ee, ve de bir de on yedi Kasım'da Mars Uranüs'ten tam yüz seksenlik yaparken beş Kasım'daki Akrep yeni ayını tetikleyecek. O nedenle beş Kasım'da ne yaşarsanız dikkat edin, gündem neler var bakın. on yedi Kasım'da da hani bunun özellikle tetiklendiğini, e, yani o konuları biraz daha e, pik yaptığını, daha gözle görülür olduğunu gözlemleyebilirsiniz. on yedi Kasım ve on dokuz Kasım'a kadarki e, tarihlerde Mars, Arcturus ve Alpheka hattı dediğimiz sabit yıldızlardan geçecek. Bu da kar-, karanlıktaki insanlara ışık getiren azimli, iyicil e, yıldızlardan bir tanesidir, iyidir. E, sadece dediğim gibi on yedi ve on dokuz Kasım tarihleri arasında bulaşıcı hastalıklar ve zehirlenmelere de dikkat etmek gerekiyor. Hem yediğimize, içtiğimize hem de e, cinsel korunma olsun, hem de akciğerlerle alakalı konularda da bulaşıcı hastalıklara çok dikkat etmek gerektiğine vurgu yapmakta. Ki zaten on dokuz Kasım'daki algol tutulmasında da Mars ön planda olduğu için, e, orada hani Bulunduğu derece itibariyle de ve Uranüs'te de karşıtlık yapmasından dolayı biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ee, şimdi on sekizden yirmi dört Kasım'a kadar Mars'la Venüs arasında bir altmışlık var baktığımızda. Ee, ama bu Mars Zubenler'de, yani Zuben El Gonubi dediğimiz kötücül e, sabit yıldızlarda olduğu için e, özellikle on sekiz yirmi dört Kasım, on sekiz on dokuz Kasım, hani buralardaki, nasıl söyleyeyim, birinden hoşlanmaktır, cinsel ilişkidir. Bunlara dikkat edelim çünkü bunlar sağlıksız ilişkiler olabilir ve sizi hasta edebilir diye e, uyarıda bulunuyor sabit yıldızlar özellikle. Ve hani e, intikamvari ilişkiler olabilir. Karmayla alakalı alacaklı ya da işte size karma borcu olan kişiler karşınıza çıkıp size acı çektirebilir. O yüzden e, on sekiz ve yirmi dört Kasım tarihlerinde ilişkilerde daha dikkatli olalım ki zaten Venüs deklinasyon dışında e, devam edecek. Ne zamana kadar? Onun da notunu almıştım. Aralığa kadar, aynen. Aralığa kadar da zaten e, dokuz Aralık olması gerekiyor. Venüs deklinasyon dışında olduğu için evet dokuz Aralık'a kadar out of bounds dediğimiz, yani e, ipini koparmış bir hayvan gibi sağa solu belli olmayan dengesiz bir Venüs. O nedenle ilişkiler burada biraz daha sıkıntılı gözüküyor. Hoşlantıyı, her hoşlantıyı aşk sanmayalım. Gökyüzü biraz da o konuda uyarıyor. Çünkü kandırılma ve bu e, tehlikeli durumlara sürüklenme e, işaretleri olabilir. Sonrasında yirmi dokuz Kasım'dan sonraki tanışma ve ilişkiler ve yatırımlar adına daha iyi diye not almışım burada. Çünkü en azından Züben El Şemali ve sonrasındaki yıldızlara doğru ilerlediği için daha iyicil kartal akrep kısmı olduğu için akrebin onlar çok çok daha iyi. Ama dediğim gibi dokuz Aralık'a kadar Venüs deklinasyon dışında olacağı için tercih size kalmış. Ha, ama iyicil, yani karmadan alacaklı olduğunuz kişilerle tanışmak, karmik ilişkiler adına yirmi dokuz Kasım ve sonrası daha elverişli gözüküyor. Ee, yirmi dokuz Kasım'da Mars Neptün tam yüz yirmilik bir açıda ve Mars Zuben El Şemali'de, Merkür'de Güneş'le kavuşumda. O yüzden yirmi dokuz Kasım önemli bir gün. Ee, orada neyi istediğimize, e, neyi dilediğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor ve o gün karşılaştığımız kişiler dediğim gibi karmadan alacaklı olduğumuz, bize borçlu olan kişiler olabilir. Ee, ve buradaki Mars Neptün yüz elli, yüz yirmiliği de biraz şifalanmak adına ya da işte, e, bir şeyleri uyutulmamak adına, kandırılmamak adına, biraz daha açık gözlü olmak adına biraz da uyarıyor bizi baktığımızda. Zuben El Şemali aslında iyi bir sabit yıldız. E, zenginlik, onur, iyi şans veriyor. Karmik alacaklı yıldızı, dediğim gibi karmik alacaklı olanların tahsilat günleri diye notumu almışım gerçekten. yirmi dokuz Kasım zamanı onları işaret etmekte. üç ve yedi Aralık ar-, e, za-, aralığında Mars ve Plüto altmışlığı var. İyidir, hırs verir, bir şeyi tuttuğunu koparmak, ilerletmek, aklına koyduğunu yapmak adına ve güçlenmek adına bir işte hani etkili Kişilerden yardım almak adına Mars Plüton altmışlı üç ve yedi Aralık'ta kullanılabilir. Güzel. sekiz Aralık'ta eh, o sıkıntılı işte. Mars ve Jüpiter karesi var yirmi altı derecede. Ee, siz tabii sekiz Aralık'ı artı ve eksi üç gün olarak göz önünde bulundurun. Burada da Mars Jüpiter karesi e, aşırı harcamalar, müsriflik, e, isterim de isterim, inatlaşmalar, e, yani pire için yorgan yakmak ya da işte gereksiz uçlarda gezinmek, ilişkiler de buna dahil olmak üzere hani onlara da ifade ediyor. Abartılara da dikkat etmemiz lazım. on üç Aralık'ta özellikle de Mars Plüto'da altmışlığı varken Mars Jüpiter'e kare yapacağı esnada hani ben hırslıyım, ben yaparım, ben isterim olur, onu istiyorum, bu da olacak, onu da yapacağım gibi cümleler, dürtüler, kişilerden uzak durun. Onlar size kaybettirebilir. Özellikle de ekonomi ve borsa adına Mars-Jüpiter kareleri çok tepe taklak yapıyor, aklınızda olsun. on üç Aralık'ta Mars artık Yay burcuna geçecek ve Akrep e, seyahatini tamamlıyor olacak. Şimdi anlat, genel olarak toparlayacak olursak e, otuz Ekim'den on üç Aralık'a kadar gündeminiz nedir? Marsiyen konularla alakalı aktivasyonunuz, karşınıza çıkan olaylar, kişiler, e, nelere daha çok efor sarf ediyorsunuz? Amaçlarınız, hırslarınız neler? Doğru tercihler ve doğru kişilerle ilerleyin ki iki bin yirmi ikideki tutulmalar sizin lehinizde ilerlesin. Kötü şeyler yaparsanız bunlar biraz daha aleyhinize çalışacaktır ki hiç tavsiye etmem. Çünkü boğa ve akrep tutulmaları ikizler yay tutulmalarına benzemez arkadaşlar. Sabit burçlardaki tutulmalar çok keskindir, nettir, geri dönüşü olmaz ve acıtır. O nedenle e, diyorum ki e, bu aralıktaki bahsettiğim otuz Ekim on üç Aralık'a kadarki dönemde çok dikkat edin, karma yaratmayın. Kişilere, olaylara ve hırslara, dürtülere kontrollü gidin. E, bilhassa evli olanların eşlerini aldatmaması ya da akıllarının çelinmemesi gibi konular önem arz ediyor olacak. E, tercihlere iyi yapın, iyi odaklanın ki iki bin yirmi iki sizin için ballı olsun. Mars Akrep süreci Mars Oğlaklara, Mars Başaklara, Mars Yengeçlere, Balıklara iyi gelir. Onun dışında Mars Boğa'yı çok sarsar. Zaten e, onlar bayağı bir zorlanacaklar. Onların biraz daha dikkat etmesi ve daha yumuşak bu süreci atlatmaları gerekmekte. E, geri kalan burçlarda zaten yüz ellilik yaptığı için çok görmüyor. Ama e, siz de bireysel doğum haritanızı biliyorsanız Akrep Burcu nerelerden geçiyorsa, hangi evinizdeyse daha doğrusu hangi evleri kapsıyorsa oralardan Mars geçişiniz olacak. Oralara bir dikkat edin bakalım, gündeminiz, olaylarınız neler olacak, sizi nelerle sınayacak. Burada gücü doğru kullanın, manipülatif e, kullanmayın. Manipülasyonlar akrepte çok oluyor çünkü.
Ee, ve onun dışında dedektif olacağım derken septik gibi her şeyden şüphe edip de hayatı kendinize de zehir etmeyin. Dediğim gibi ilişkiler, aşk ilişkiler, özellikle Venüs Mars altmışlıkları çok dürtüsel, yüksek libido, cinsellikte ve çok eşlilikteki artışları da ifade ettiğinden dolayı bu vermiş olduğum videodaki tarihlere dikkat edin. O tarihlerde karşınıza çıkanlar tuzak mı yoksa karmik alacaklar mı, borçlular mı? Ona göre ilerlemenizde fayda var diyorum. Ee, bu videoyu umarım daha sonra da tekrar tekrar bu otuz Ekim on üç Aralık süresince açar izlersiniz. Çünkü çok burada e, tuzaklar var. Dediğim gibi Mars Akrep'te biraz tuzaklar da kuruyor. Biz bir ülke olaraksa Akrep ülkesi olduğumuz için gençler, çocuklar, beşinci ev konuları, sanat camiası, bunlarla ilgili sporcularla alakalı konular da çok gündemde yer alacaktır. Spekülasyonlar ya da sanatçılarla, ünlü kişilerle alakalı suikastler, onun dışında borsayla alakalı beklenmedik iniş çıkışlar ki zaten akrep demek direkt borçları ve ödemeleri de ifade ettiğinden dolayı bir de on dokuz Kasım'daki ay tutulmasını da baz alırsak ekonomi adına bayağı zorlu sınavların verileceği bir süreç bizleri bekliyor olacak. Ee, dediğim gibi bu kırk günlük süreçte baktığınız zaman e, kırk iki gün yapıyor aynen. kırk iki günlük süreçte ekonomi, sağlık, eğitim konuları nasıl seyrediyorsa iki bin yirmi ikide aşağı yukarı o minvalde olacak da diyebilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biraz ders gibi oldu farkındayım ama hani biz hani fal değil de neye dayanarak bu yorumları yaptığımızı ben o nedenle tarihlerle ve açılarla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.